Herkese merhabalar, Organik Fen kanalıma hoş geldiniz. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde ikinci ünite D N A ve genetik kod başlığı altında üçüncü bölüm mutasyon modifikasyon ile dördüncü bölüm olan adaptasyonu işleyeceğiz. Video sonunda yine etkinlik ve örnek soru çözümlerimiz olacak. Mutasyon ile başlayalım. Canlının kalıtsal yapısını oluşturan kromozom, D N A veya gen gibi yapılarda meydana gelen bozulmalara mutasyon denir. Örneğin kromozom sayısının artması veya azalması, genlerin yapısının değişmesi, nükleotit sırasının veya sayısının değişmesi gibi bozulmalar sonucu mutasyon oluşur. Peki bu tür oluşumlara sebep olan çevresel etmenler nelerdir? Mesela radyasyon, ani sıcaklık değişimleri, zararlı ışınlar, kimyasal maddeler, hatta bunlara ek olarak sigara içindeki kimyasal maddeler mutasyona neden olabilmektedir. Bazı mutasyonlar vücut hücrelerinde, bazı mutasyonlar ise üreme hücrelerinde oluşur. Vücut hücrelerindeki mutasyonlar kalıtsal değildir. Yani sonraki nesile aktarılamaz. Sadece o canlıyı ilgilendirir. Tabi eşeyli üreyen canlılar için bunu da unutmayalım. Üreme hücrelerindeki mutasyonlar ise kalıtsaldır ve sonraki nesillere aktarılır. Mutasyonlar zararlı veya yararlı olabilirken canlıya etkisi süreklidir. Büyük çoğunluğu zararlı olan mutasyonlar öldürücü olabilir ama zararsız olan, hatta yararlı mutasyonlar da var. Örneğin Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması, çekirdeksiz üzüm gibi. Şimdi insanlarda ve hayvanlarda görülen mutasyonlara örnek verelim. Albino ya da albinizm, deriye rengini veren melanin pigmentinin eksikliğinde ortaya çıkan bir hastalıktır. İnsanlarda ve birçok hayvan türlerinde görülmektedir. Down sendromu, insanlardaki kromozom sayısının kırk altı yerine kırk yedi olması. Yine üreme hücrelerini etkileyen kanser türleri, orak hücreli anemi, al yuvarların orak şeklini alması gördüğünüz gibi, Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması. Bu mutasyon aynı zamanda yeni bir türün ortaya çıkmasını sağlıyor. Dört boynuzluluk, çift başlılık, altı parmaklılık ve daha birçok mutasyon örneği var. Evet, geçiyoruz modifikasyona. Canlıların sadece fenotipinde, yani dış görünüşünde ortaya çıkan değişikliklere modifikasyon denir. Mutasyon genlerin yapısındaki değişimlerdi. Modifikasyonlar ise genlerin işleyişinde meydana gelen değişimlerdir. Canlılarda görülen bu değişimler besin, ışık, sıcaklık ve nem gibi çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkar. Modifikasyonlar vücut hücrelerinde görüldüğü için kalıtsal değildir. Bundan dolayı nesilden nesile aktarılmaz.
Modifikasyonlar zararsızdır ve canlıya etkisi sürekli değildir. Evet, sorularda en çok çıkan modifikasyon örnekleriyle dersimize devam edelim. Döllenmiş yumurtadan çıkan arı larvaları çiçek tozu ile yani polen ile beslenirse üreme yeteneği olmayan işçi arı oluşurken arı sütü ile beslendiğinde ise kraliçe arı oluşur. Beslenme şekliyle oluşan bir modifikasyon. Çuha bitkisinin çiçek rengi bitkinin yetiştiği ortamın sıcaklığına göre değişir. Bitki sıcaklığın on beş yirmi beş derece arası olduğu ortamda yetiştiğinde kırmızı çiçek açarken yirmi beş otuz beş derece arası olduğu ortamda yetiştiğinde ise beyaz çiçek açar. Arkadaşlar mesela beyaz çiçekli çuha bitkisi on beş yirmi beş derece olan ortamda tozlaştırılırsa oluşan bireyler beyaz değil, bu sefer kırmızı çiçek açar. Bir diğer örnek sirke sineği larvaları on altı derecede gelişirse düz kanatlı, yirmi beş derecede gelişirse kıvrık kanatlı olur. Yine Himalaya tavşanlarının kürk renginin hava sıcaklığına bağlı olarak değişmesi. Yapılan deneyde Himalaya tavşanının sırtındaki beyaz tüyler kesilip oraya bir buz torbası bırakılıyor. Buz torbaları bir süre sonra çıkarılıyor ve görülüyor ki orada artık siyah tüyler oluşmuş. Bu durum tabii ki kalıcı değil. Sıcaklık faktörü ortadan kalkınca tüyler de tekrar eski rengine döner. Tenin bronzlaşması, insanların teni yazın güneş ışığının etkisiyle bronzlaşır, kışın ise tekrar normal rengine döner. Spor yapan insanların kaslarının gelişmesi de modifikasyondur. Sporcuların çocukları doğduklarında kaslı mı oluyor? Tabii ki hayır. Arkadaşlar başka modifikasyon örnekleri de var ama hepsinin ortak yönü çevresel faktörlerin etkisiyle sadece dış görünüşte oluşan ve kalıtsal olmayan değişiklikler olması. Modifikasyonu bitirdik. Şimdi adaptasyon ile devam edelim. Canlıların yaşadıkları ortamda temel ihtiyaçlarını karşılama şansını arttıran fiziksel yapılar ve davranışlara adaptasyon denir. Adaptasyon günlük hayatta da kullandığımız adapte olmak yani uyum sağlamak demektir. O zaman adaptasyon için özetle canlıların yaşadıkları ortama uyum sağlamaları diyebiliriz. Adaptasyonlar yıllar içinde genetik yapının değişmesiyle oluştuğu için kalıtsaldır ve nesilden nesile aktarılır. Bundan dolayı bir türün yavru bireylerinde de aynı özellikler görülür.
Her canlı yaşama ve üreme şansını arttıran farklı adaptasyonlara sahiptir. Şimdi bunlardan birkaç tanesini örneklerle açıklayalım. Nilüfer bitkisi su üzerinde yaşar. Nilüfer gibi sulak bölgelerde yaşayan bitkilerin terleme ile su kaybını arttırmak için geniş yüzeyli yaprakları olması, onların bu ortamlarda yaşama şansını arttıran adaptasyonudur. Kaktüsler suyun az olduğu ortamlarda yaşayan bitkilerdir. Gövdesinde su depo etmesi ve su kaybına karşı yapraklarının diken şeklinde olması onların çöl ortamına adapte olmasını sağlar. Develer çöl veya sıcak iklim şartlarında yaşayan canlılardır. Develerin kumda batmadan yürüyebilmeleri için ayak tabanlarının geniş olması, tozdan etkilenmemeleri için uzun kirpiklerinin olması, su ihtiyaçlarını karşılamak için hörgüçlerinde yağ depolamaları onların yaşama şansını arttıran adaptasyonlarına örnektir. Adaptasyon örneklerine kutup ayılarıyla devam edelim. Kutup ayıları geliştirdiği adaptasyonlar sayesinde soğuk iklim şartlarında yaşamını sürdürebilmektedir. Örneğin kürk renginin beyaz olması fark edilmesini zorlaştırır. Derisinin altında yağ tabakası olması vücut sıcaklığını korur. Ayak tabanlarının geniş olması kara batmasını engeller. Aynı şekilde kutuplarda yaşayan diğer canlılarda da benzer adaptasyonlar görülmektedir. Yine başka bir adaptasyonda kartal, şahin, doğan gibi etle beslenen kuşların gagalarının kıvrık ve pençelerinin sivri olması avlanmalarını kolaylaştırır. Aslan, kurt, çita gibi etçil hayvanların köpek dişlerinin gelişmiş ve uzun yapıda olması beslenmelerini kolaylaştırır. Tüm bu örneklerden yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Canlılar çevreye uyum sağlamak amacıyla değişik yapılar edinmekte ve bu da genlerine geçtiği için yavrularına aktarılmaktadır. Sevgili öğrenciler, insanlar sıcak havalarda genellikle açık renkli ve ince giysiler, soğuk havalarda ise koyu renkli ve kalın giysiler tercih ederler. İnsanların giysilerinin benzerlik gösterdiği gibi bir yaşam alanındaki farklı canlıların adaptasyonları da benzerlik gösterebilir. Yani aynı çevrede yaşayan farklı canlı türleri benzer adaptasyonlar geliştirir. Örneğin kutuplarda yaşayan kutup tilkilerinin ve kutup ayılarının gördüğünüz gibi postlarının beyaz olması, derilerinin altında yağ tabakası olması, bacak ve kulak boylarının sıcak bölgelerde yaşayan türlerine göre kısa olması aynı çevrede yaşayan canlıların benzer adaptasyonlar geliştirdiğini gösterir.
Aynı şekilde farklı çevrede yaşayan aynı canlı türleri farklı adaptasyonlar geliştirir. Örneğin soğuk bölgelerde yaşayan tavşanın ayak ve kulakları kısa, postları beyaz ve kalın, sıcak bölgelerde yaşayan tavşanın ise ayak ve bacakları uzun, postları kahverengi ve ince. Bu şekilde canlıların çevresel değişimlere adaptasyonları hem yaşama ve çoğalma şansını arttırır hem de biyolojik çeşitliliğe katkı sağlar. Evet, doğal seçilim ile devam edelim. Canlılar yaşamsal faaliyetler için gerekli olan besin, barınak, su, ışık gibi faktörler için sürekli mücadele eder. Bu yaşam mücadelesinde yaşadığı çevreye uyum sağlayan canlıların hayatta kalmasına, gösteremeyenlerin ise yok olmasına doğal seçilim denir. Doğal seçilimi bir de örnekle açıklayalım. İngiltere'de endüstri devriminin başladığı sıralarda bölgedeki ağaçlar açık renkliydi. Bundan dolayı koyu renkli güve kelebekleri kuşlar tarafından fark edilerek av oluyorlardı. Sonuçta ortama uyum sağlayan açık renkli güve kelebekleri giderek çoğaldı. Fakat yıllar geçtikçe endüstrileşme ile çevre kirlendi ve ağaç gövdeleri siyahlaştı. Bu sefer açık renkli güve kelebekleri kuşlar tarafından av olmaya başladı. Sonuçta açık renkli kelebekler azalırken koyu renkli kelebeklerin sayısı artmaya başladı. Özetle değişen ortam şartlarına adapte olanlar yaşamlarına devam ederken adapte olamayanlar zamanla yok oldular. Bu örnekteki duruma neden olan faktör gibi canlılar arasında doğal seçilime neden olan faktörler değişkenlik gösterebilir. Rekabet, beslenme, avlanma, hastalıklar ve iklim şartları bunlardan bazıları. Şimdi varyasyona geçiyoruz. Çevrenizde aynı türe ait canlıların bazı özelliklerinin birbirine benzemediğini gözlemlemişsinizdir. İşte aynı türün bireyleri arasındaki kalıtsal çeşitliliğe varyasyon denir. Örneğin biberlerde dolmalık biber, süs biberi, kapya, charleston gibi birbirinden farklı türler var. Aynı şekilde gördüğünüz gibi köpeklerde, kurbağalarda, domateslerde, insanlarda ve birçok canlıda tür içi çeşitliliğe yani varyasyona rastlarız. Bu arada önemli bir bilgi daha verelim. Canlılarda görülen mutasyonlar, adaptasyonlar ve doğal seçilim biyolojik çeşitliliğe yani varyasyona katkı sağlar, artırır.
Arkadaşlar böylece konumuzu bitirdik. Özellikle kavram ve örnekleri birbirine karıştırmamalıyız. Şimdi buna yönelik bir etkinlik ile derse devam edelim. Aşağıdaki görsellerde canlılarda görülen değişimlere örnekler verilmiştir. Bu değişimlerin mutasyona mı, modifikasyona mı yoksa adaptasyona mı örnek olduğunu yazınız. Ördeğin perdeli ayakları onların suda yüzmelerini kolaylaştırır. Adaptasyon. Yapışık parmaklılık tabii ki mutasyon. Van kedisinin gözleri mutasyon sonucu oluşur. Tenin bronzlaşması geçici bir durumdur. Modifikasyon. Kara hindiba bitkisinin ovada yetişeninin uzun boylu olması, dağda yetişeninin ise kısa olması tabii ki modifikasyon örneği. Bukalemunun renk değiştirmesi ona has bir özellik arkadaşlar. Adaptasyon. Palmiye yapraklarının büyük olması, adaptasyon. Çift başlılık, mutasyon. Örnek sorulara geçiyoruz. Zürafa boyunlu kadınlar olarak bilinen Padong kabilesindeki kadınlar uzun boyunlara sahip olmasıyla ünlüdür. beş yaşından itibaren boyunlarına pirinçten yapılmış halkalar takarak boyunlarını uzatmaya çalışıyorlar. Padonglar her yeni yaşına girdiği zaman bedenlerinde takılı olan halkalara bir yenisini daha ekliyorlar ve halka sayısı otuz yediye kadar çıkabiliyor. Yukarıdaki paragrafta verilen durum ile ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Buradaki durumun modifikasyon olduğunu anlamışsınızdır. Ona göre seçenekleri okuyalım. A. Boyunları uzun olan kadınların çocukları da uzun boyunlu doğar. Kalıtsal olmadığı için tabii ki sonraki nesillere aktarılamaz. A yanlış olacak. B. Bu yöntem ile D N A diziliminde değişimler olur. Modifikasyonlarda genlerin işleyişinde değişimler olur. Diziliminde değil. B de yanlış. C. Fenotipteki bu değişim kalıtsal değildir. Az önce söylemiştik. Bu durum kalıtsal değildi. O yüzden C şıkkı doğru. Cevabımız C olacak. D'yi de okuyalım. Meydana gelen bu değişim mutasyona örnek verilebilir. Tabii ki yanlış. İkinci soru. Canlılar yaşamını kolaylaştıran çeşitli adaptasyonlar gösterirler. Yukarıda verilen adaptasyon örneklerinin canlıya sağladığı avantajları hangi seçenekte yanlış verilmiştir? A. Penguenlerin deri altında yağ depolamaları, bulundukları iklime uyum sağlama, doğru. B. Balon balığının şişmesi, düşmanlarından korunma, bu da doğru. C. Bitkilerin çiçeklerinde bal özü salgılanması, üreme şansını arttırma, bu da doğru arkadaşlar. D. Yarasaların ses dalgaları üretmesi, barınma ihtiyacını giderme, tabii ki yanlış. Cevabımız D olacak.
Şimdi sıra sizde sevgili sekizinci sınıflar, bu soruyu çözüp cevabı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Böylece dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki biyoteknoloji dersinde görüşmek üzere. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak kanalın gelişmesine destek verebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.